Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Skyrim'de demircilik nasıl arttırılır onu göstereceğim size. İlk önce şunun bir sesini kısalım. Ayarlardan ses şöyle alalım sesimizi. Ana ses, hepsini alalım herhalde. Çok mu kıstık? Zaten karmaşalık yapmayacağımız için. Evet, şimdi Akçay'dayız. Demirciliği nasıl arttırırım diye düşünürseniz ben size güzellik yapacağım şimdi kardeşlerime. Buradan da beni izleyen, bana yardımcı olan olabilecek bir kardeşim var. Sağ olsun, eksik olmasın. Kendisi Fırıldak Fako. Ona da buradan selamlar, saygılar, sevgiler kardeşim. Seviliyorsun her zaman. Benim böyle iki tane, üç tane beni izleyen kardeşim var. Milyonlar olsa ne yazar artık yani. Onlar beni tanıyor, biliyorlar. Onun için milyonlara gerek bile duymuyorum. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl yaparız sorusunu sorarsanız ilk önce tabii ki bir av bulmamız lazım. Ne? Geyik. Karaca mı bu? Herhalde karaca. Oo, ölmedi lan. Nasıl ölmezsin lan sen? Vallahi kaçırdık. Aha, karaca gidiyordur. Allah Allah. Ben niye bunları vuramıyorum? Dur. Demir hançer. Ork oku. Kazma. Demir ok. Tamam. Demir okla ölmesi lazım lan. Allah Allah. Çok ilginç değil mi ya? Onu da mı kaçırdık? Hadi be. O tarafa doğru gitseydi. Neyse, şu taraflara doğru bir gidelim bakalım. Aha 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 aha. Sakin sakin. Kaçtı mı? Görmedi görmedi. Görmedi bizi. Lan ne görmemesi, uçtu bile. Ama arkasında onun Şey vardı sanki ya. Oo, bu kim? Dur. Dostum sen kimsin? Heh. Bu avcı mı ya? Bu kim bu? Merhaba.
Yes?
Merhaba. Harbiden merhabaymış bak.
I'm collecting ingredients to bring to the gourmet.
Gurmeye götürmek için malzeme topluyorum.
He'll think my taste so refined when I offer them to him.
Bunları onu götürdüğümde damak zevkime hayran kalacak.
You have, you know, I've heard the gourmet
İyi. Hadi bakalım. Uğurlar olsun. Arkadaşlar şimdi bir tane kurt kürkü aldık.
in Skyrim right now. Somebody help!
Oo, ne oldu lan? Ne oldu dostum? Oğlum sen bağırmadın mı? Aa, orada birileri var. Şşş, arkadaş ne yapıyorsun sen burada ya? Oğlum vursana ya sen de. Heh. Oo.
Cleared out, I guess.
Evet. Bunun kürkünü de aldık güzelce. Yani ilk önce demirciliği arttırmak için arkadaşlar mesela bir gününüzü bütün şeylerinizi koyun kenara. Silahlarınızı, bilmem nelerinizi, cartınızı, curtunuzu. Avcılığa çıkın. Yani bir gününüz veya 2 saatini deyin ki ben avcılık yapacağım abi bugün. Hem avcılık oyunu oynayacağınıza bugün güzel bir av bulursunuz bilmem ne. Ondan sonra her neyse bunları aldık. Şimdi gidiyoruz. Hemen buradan Akçay'a basalım. Geldik. Akçay'da Akçay'ın Skyrim'deki merkezi konumu tüm vilayetin ticaret merkezi haline gelmesini sağlamıştır. Doğrudur, doğrudur. Oyun bitmeyecek. Ben sürekli bu oyunu çekeceğim. Allah izin verirse sürekli de çekmeye devam edeceğim. Bu Skyrim bizim ana oyunumuz yani artık. Ana oyunumuz.
God might get nervous. A man approaches with his weapon drawn.
Doğru, doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun kardeşim. Kusura bakma. Evet. Şimdi geldik en cafcaflı bölüme.
Got some good pieces. I don't claim to be the best.
Teyzede de varsa, eğer paranız varsa şöyle çeşitli dediğimizde deri, derileri alıyoruz.
Take a look.
Deri şeridimizi alıyoruz. Koşabilmek için ulan ağırlığımız oldu, görüyor musun?
Don't forget to check inside the shop if you need anything.
Neyse. Abi kürkümüzü aldık ya. Kürkleri tabii ki burada hemen çeşitli dedikten sonra şu derileri, deri şerit, deri olarak kürkleri deri olarak hallettik. Deri 50 tane varmış. Şunu şöyle Bir 35'e düşürelim. Tamam. Şimdi ne kadar deri şerit olduğunu bilmiyorum.
Have you met my father? He's a steward up at Dragon's Reach.
Ben size sadece şunu göstereceğim. Demircilik nasıl arttırılır? Yok oymuş, yok demir işlemeleriymiş, bilmem ne değil. Posta geliyorsun abi ya da deriye. Şöyle göstereyim hemen. Post bileklik diyor. Ne kadar diyor baba? 2 deri bir tane şerit istiyormuş. Bizde de 108 deri şerit varmış. Yok pardon. Gereken 2 deri şerit diyor. 2 deri şerit. Şimdi bunu nasıl ayarlarsınız kendinize? Şöyle onu da göstereyim. Mantık olarak tabii. 2 deri şerit istediğinde 108 tane varsa bunu yapabilirsiniz. Başka da zaten en ucuzu bu oluyor herhalde. Buradan yine bakarsınız. Bu ne diyor? 2 deri şerit, 2 deri şey tabii. 2 şerit istiyor. 2 deri istiyor. Ama bu 2 deri şerit bir tane deri istiyor. Onun için ben buna asılacağım şimdi. Yapıyorum hemen gördüğünüz gibi. Bitene kadar güzelce basıyoruz abi. Oh, mis gibi oldu. Tamam, 35 yaptık mı abi? Allah bereket versin diyoruz. Ondan sonra bu teyzeye geliyoruz.
Got some good... I don't claim to be... Take a look.
Onları satıyoruz güzelce. Silah, giysi dediğimizde onlar çıkar herhalde. Deri neydi? Şerit miydi? Ne satıyorduk lan biz? Heh. Tamam. Buradan da paramızı alalım. En güzel bir şey.
Don't forget to check inside the shop if you need anything.
Evet, sağ ol, sağ ol ablacığım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugünkü demirciliğimizi gösterdim. Demirciliğimizi gösterdiğim, şunu hemen bakalım demirciliğimize de. Şuradan hemen sıralama demircilik. Demircilik şeyini bastım ben. Demirciliğimiz 34. Ondan sonra artık mesela elf demirciliği yapabiliyormuşum. Yapmak istediğinde. Ama elf demirciliği yapmam lazım. Yoksa bu 60'mış. Bunu şimdi ben hızlı hızlı kasarım. Mesela bir günümü avcılığa ayırsam güzelce 60'ı da yaparım, 80'i de yaparım. O benim sabrıma kalmış bir şey sonuçta. Buradan böyle gidersek sağ taraftan ocaklarda cüce zırhı silahları oluşturabilirsiniz. Hangi yönden gitmek istiyorsanız ben buradan gitmeyi tercih ederim. Çünkü abonoz Sevdiğim bir şey olduğundan bayağı seviyorum o abonozun şeklini falan. Abonoz da iyi olur. Demirciliği bugünlük gösterdim. Yükseltebilir kazanım da varmış. Neyse onu sonra ayarlarım. Bu zaten benim kendi oyunum. Buna da hemen hemen yeni başladım. İşte böyle bugün bunu göstermek istedim size. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.